Buyurun Sayın Özdağ.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, I M F'siz I M F programının fitili ne zaman ateşlendi? Kurtarıcı Bakan Mehmet Şimşek, dört gözle beklenen yeni tasarruf tedbirlerini açıklamıştı. Hazine ve Maliye Bakanı Kurtarıcı Mehmet Şimşek, bizim uzun zamandan beridir ifade ettiğimiz I M F'siz I M F programının ilk fitilini geçtiğimiz ay ateşledi. Bu, bu minvalde Dünya Bankası'ndan iki üç yıl içerisinde ülkemize tam on sekiz milyar dolar para girecek. I M F yerine Dünya Bankası verelim diyorlar. Şimdi bu iktidarın, daha doğrusu Sayın Erdoğan'ın I M F alerjisini bilmeyen yoktur. I M F ile anlaşma yapan Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerini neredeyse ihanet derecesinde suçlamıştı. I M F'nin emekçiye, emekçiyi dar gelirliği ezen, can yakan, zamanın ekonomik tedbirlerinden illallah etmiş milletimizin bu hassasiyetini de çok iyi istismar etmişlerdi. Hatta çok defalar kendilerinin I M F bizden borç istedi şeklinde beyanları dahil olmuştu ki bunun da başka bir doğru söz olmadığını zaman bize göstermişti. yirmi küsür yıl sonunda ülkemizi ve milletimizi maruz bıraktığı ekonomik iflasın bir sonucu olarak namert muamelesi yaptıkları I M F'ye gidip borç istemenin siyasi olarak kendisini yıpratacağını düşündüğünden olacak ki I M F yerine Dünya Bankası'na gittiklerini görüyoruz. Her zaman iktidar taktikleri bunlar. Kelimelere farklı gömlekler giydirmek suretiyle başka bir anlama bürüneceğini düşünen çok bilmiş tayfanın işleri bunlar. Yani ateşe su deyince yakmıyor mu? Yani güneş soğuk deyince güneş ısıtmıyor mu? Değerli milletvekilleri, on adet tasarruf tedbiri olmadı şimdiye kadar, olmadı, on birinciyi verelim diyorlar. Şimdi Sayın Şimşek'in kaçıncısı olduğunu söyledim. on tedbir almışlar, on birinciyi alıyorlar. Ambulans, savunma, güvenlik gibi zorunlu ihtiyaçlar hariç yeni araç almayı ve kiralamayı üç yıl durduracakmış. Yabancı menşeli araç kullanımını yasaklayacakmış. Yani bina alımı, yeni bina alımı ve yapımı üç sene durdurulacakmış. Sosyal tesis yapımı, alımı ve kiralanması süresiz olarak askıya alınacakmış. üç yıl boyunca kamuda emekli olanlar kadar yeni personel alınacak, yeni alım yapmayacaklarmış. Kamuda çalışanlar artık sadece tek bir yerden maaş alacaklarmış. Ya sayın milletvekilleri, siz burada söylemediniz mi? Sayın bizler muhalefet olarak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir yerden maaş alanlar var dediğimiz zaman burada grup önerisi verdiğimizde çıkıp şöyle söylemediniz mi? Sayın Cumhurbaşkanımız bir kararname yayınladı. Bundan böyle artık İnsanlar iki, üç, dört, beş yerden maaş almayacaklar. iki, üç, dört, beş yerden maaş alan C H P'li belediyeler demiştin. Orada var demiştiniz. Ben de burada söylemiştim size. Madem ki C H P'de iki, üç, dört, beş yerden maaş alanlar var, gelin bu grup önerimize, araştırma önergemize evet verin. Bu C H P'yi de araştıralım, belediyelerini araştıralım, sizin de bakanlıkları araştıralım ve de aynı zamanda sizin çok özel genel müdürlüklerinizi araştıralım dediğim zaman niye o zaman o bizim grup önerimize retoyu verdiniz? Ve ardından hatırlarsanız eğer Türkiye'de bununla ilgili olarak da çok defa konuştuk. Her seferinde yok böyle şeyler dediniz. Madem yoktu niye buraya koydunuz? Ve niye insanlar tek bir yerden maaş alacak diyorsunuz? Demek ki varmış. Şimdiye kadar var. Türkiye'de hiçbir şey şeffaf değil arkadaşlar. Hiçbir şey şeffaf değil. Ve Türkiye'de hukuk yok. Hukuk siyasete boğdurulduğu zaman oradan adalet firar eder. Etmiştir adalet firar şimdi. Değerli milletvekilleri, yönetim kurulu üyelerine üst sınır maaş gelecek diyorsunuz. Maaşın üst sınırını geçenlerin ücreti devletin kasasına girecek diyorsunuz. Kırtasiye harcamaları azalacakmış. Yazışmalar da dijital ortamda yapılacakmış. Ya mefhumu muhalifinden diyorsunuz ki biz Türkiye'yi iflasın eşiğine getirdik ve yirmi iki yıl sonra da diyoruz ki bu tedbirleri alıyoruz diyorsunuz. on birinci tedbiriniz. iki bin yirmi bir yılında yine tedbirler aldınız. Bununla ilgili açıklamalar yaptınız. iki bin yirmi üç yılında da daha yeni, dün kadar yeni, yani iki gözün uzaklığı ne kadarsa o kadar uzak, uzak bir tarihte tekrar yeniden o tedbirleri yenilediniz. Peki ne oldu? Orada da diyordunuz bundan böyle bu tedbirlere uymayan bürokratlarla ilgili, uymayan belediye başkanlarıyla ilgili işlemler yapacağız diyordunuz. Yaptınız mı? Yo. Hani kime ne işlem yaptınız? Aynı işler devam ediyor. Toplayacağınız para neymiş? yüz milyar. Yani üç milyar dolarmış. Allah aşkına bunun için tedbir mi alınır? Dün buradaki konuşmacı diyordu ki muhalefet oldukça memnun. Yo, memnun değiliz. Niye memnun olalım ki? Siz diyorsunuz ki biz Türkiye'yi iflasın eşiğine getirdik. Davetiyeli ihaleler yapıyoruz. Artık bundan böyle pazarlı ihale, pazarlık yapılan ihaleleri askıya alıyoruz. Ve kur korumalı mevduatla milyar dolarlar ekonomiyi zarara uğratıyoruz. Aynı zamanda diyorsunuz ki Türkiye'de şunu söylüyorsunuz. Merkez Bankası bu kadar zarar etti diyorsunuz. Ve bu zararla ilgili açıklamalar yapmıyorsunuz. Ve aynı zamanda siz diyorsunuz ki Türkiye'de varlık fonu denetimin dışında diyorsunuz. Neler olduğunu söylemiyorsunuz. Ve ben size soruyorum. Bu bankalarla ilgili araştırma önergelerimize, soru önergelerimize bakanlar niye cevap vermiyorlar? Mesela bu çete reisi diye yakaladığınız kişi bu devletin bankalarından kaç para aldı? Ve ödemedi, ödemedi. Peki Türkiye'nin iş adamları Ziraat Bankası'ndan kaç para aldılar? Ödediler mi? Ödemediler. Niye araştırmıyoruz bunları?
Sayın Özdağ, toparlayalım lütfen.
Namuslu bir siyasetçi olarak sesleniyorum size. Bütün namuslu siyasetçileri bir olmaya davet ediyorum. Gelin Türkiye'de şeffaf bir yönetim inşa edelim. Biz kendi milletvekilleri olarak mal varlıklarımızdan başlayarak hep beraber çıkalım ve diyelim ki milletvekilleri mal varlıklarımızı açıklıyoruz. Bu mal varlıkları meclis başkanının odasında durmayacak. Ben yirmi dördüncü dönemde neyim varsa yirmi sekizinci dönemde onu açıklayacağım. Belediye başkanları kara delik, kara delik ve kapkara bir kuyu burası. Belediye başkanları borçlanmışlar. Verdik bugün grup önerimizi. Ne dediniz? Hayır dediniz. Araştırmayalım mı bu borçları? Araştıralım. Kim ne kadar borç yapmış? Minareyi çalmış, kılıfını hazırlamış. Gelin bunları yapalım. Son söz olarak da şunu söylüyorum. Türkiye'de çok fazla Antonio Di Pietro'lar var. Türkiye'de çok değerli hakimler var. Ama biraz önce söylediğim gibi siyaset kurumu eğer yargıyı boğuyorsa oradan adalet firar eder. Adaleti firar ettirmeyin. Gelin hep birlikte beraberce Türkiye'de siyaset kurumu adaletin arkasında dur.
Teşekkürler Sayın Özdağ.